Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Üniversitesi Reklamcılık 4. sınıf öğrencisi Murat Can Özdemir. Bugün sizlere Konya Büyükşehir Belediye Spor Basketbol takımından bahsedeceğim. Konya Büyükşehir Belediye Spor Basketbol takımı 1987 yılında kurulan Konya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün bir parçası olarak faaliyet göstermektedir. Kulüp Konya'nın spor kültürünü geliştirmeyi ve özellikle genç sporculara fırsat tanımayı hedeflemektedir. Takım 2024-2025 sezonunda Türkiye Sigorta Basketbol Ligi'nde mücadele etmektedir. Bu sezon ligde oynadığı 34 maçta 18 galibiyet ve 16 mağlubiyet alarak 52 puan toplamış ve playoff yarı finaline yükselmiştir. Ayrıca Türkiye Sigorta Erkekler Federasyon Kupası'nda final oynama başarısı göstermiştir. 2022-2023 sezonunda takım Türkiye Basketbol 2. Ligi'nde mücadele etmiş ve playoff'lara katılma başarısı göstermiştir. Bu sezon altyapıdan yetiştiren oyuncuların A takıma entegrasyonu sağlanmış ve takımın temel yapısı oluşturulmuştur. 2023-2024 sezonunda ise Konya Büyükşehir Belediyespor Türkiye Basketbol 2. Ligi B grubunda namağlup olarak normal sezonu tamamlamıştır. 14 maçta 14 galibiyet alarak grubunu lider bitirmiştir. Playoff yarı finalinde Nazilli Belediyespor'u 2-1'lik seriyle geçerek Türkiye Basketbol Ligi'ne yükselmiştir. 2024-2025 sezonunda ise ilk kez mücadele ettiği Türkiye Basketbol Ligi'nde Konya Büyükşehir Belediyespor sezon boyunca önemli galibiyetler elde etmiştir. Örneğin 22. haftada Ankaragücü İkon Menkul'ü 90-88 mağlup etmiş ve playoff yolunda kritik bir galibiyet almıştır. Ayrıca Türkiye Sigorta Erkekler Federasyon Kupası'nda finale yükselmiş, yarı finalde Trabzon'u 89-86 yenmiştir. Takımın baş antrenörlüğünü ise deneyimli çalıştırıcı Volkan Ertetik yürütmektedir. Kulüpte 6. sezonu olan 45 yaşındaki Ertetik, altyapıdan gelen oyunculara şans vermesi ve disiplinli oyun anlayışıyla tanınır. Teknik ekipte ayrıca kondisyonerler, fizyoterapistler ve video analiz uzmanları da aktif olarak görev yapmaktadır. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.